İnsanlar artık çocuklarına yetemez vaziyetteler. Beslenme saati projesini hayata geçirirken biz annelerin feryatlarını duyduk aslında. Okula gitmek istemiyor çocuklar. Niye? Çünkü beslenme olarak çocuğa verebilecek hiçbir şeyi yok. Hiç yoktan iyidir deyip bir pet şişeye musluktan doldurduğu suyu beslenme diye evladına veren bir annenin taşıdığı yükü düşünün. Biz bu sesi duyduk. Çocukların kaderi asla yoksulluk olamaz. Genel Başkanımızın da bize tariflediği hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Yerelin kısıtlı imkanlarıyla bir sosyal adalet projesini hayata geçiriyoruz. Bu çok hassas bir konu. Sınıflarda bayılan çocuklarımız var. Su içerek açlığını yatıştırmaya çalışan çocuklar var. Gelişimlerini tam anlamıyla sağlayamıyorlar. Öğrenmekte güçlük çekiyorlar. Kendilerini eksik ve yoksun hissettikleri için arkadaş edinemiyorlar. Çocuk o duyguyla büyürse, toplumda hangi noktaya gelirse gelsin, toplumun hangi kesiminde görev alırsa alsın, geçmişte yaşamış olduğu travmalar onu takip edecek. Zihninde açmış olduğu yaraları tedavi etmek daha da zor. Biz buna kayıtsız kalamayız. Çocuklarımızı eşitlememiz lazım. Eşitliği de varlıkta eşitlememiz lazım, yoklukta değil. Beylikdüzü'nde bu uygulamayı başlattık. Türkiye Beslenme Saati olarak Türkiye'ye yaymaya gayret ediyoruz bunu.
Selvi Hanım'ı da görüyorum fotoğraflarda.
Evet. Selvi Kılıçdaroğlu anne merhametiyle yaklaştı meseleye. Ben kendisine çocukların Selvi annesi diyorum. Onlara şefkatle yaklaşıyor. Bu projenin Türkiye'ye dalga dalga yayılması için öncülük yapıyor Selvi Hanım.